Arkadaşlar, alıç sirkesi damarları açar mı? Bunun üzerine herhangi bir çalışma yok. Sadece herkes tecrübelerini söylüyor. Bir deli bir kuyuya taş attığı zaman 40 akıllı çıkar demez ya. Ondan sonra duyan zaten sağlıkla ilgili paylaşım yapanlar sürekli şu şuna iyi gelir, bu buna iyi gelir paylaşım yapıyorlar. Alıç sirkesinin içinde ne var da fayda ediyor desen hiçbiri sayamaz. Bak, bunun içerisinde antosiyaninler var. Antosiyaninler antioksidandır, serbest radikallerin zararlarından korur. Flavonoidler var, antioksidandır, kalp sağlığı üzerine faydalı olumlu etkileri vardır. Bir de triterpenler var. Bunlar da sağlık olarak faydalıdır. Şimdi bu sirkelerin de en iyisi nar sirkesi ve kuşburnu sirkesidir. Alıç sirkesi sonra gelir antioksidan bakımından. Elma sirkesi de en sondadır. Kalp damar sağlığı üzerinde dünyada doğru dürüst bir çalışma yok. İzzet Baysal Üniversitesi'nde bir araştırma yapılıyor. 37 kişi üzerinde bir çalışma yapılıyor. Tansiyonu bir kademe düşürdüğü, kolesterolü biraz düşürüp iyi kolesterolü yükselttiği tespit ediliyor. Bu şekilde, ama damarı açtığına dair kesin bir sonuç yok. Herkesin tecrübesine göre böyle yayılmış gitmiş. Hadi geçmiş olsun.